Açıktı. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta ilk defa korku map'ini çekiyorum. Kendi kanalıma. Gel.
Mağara sesini kapa, mağara sesini kapa.
Gel. Hayır hayır hayır.
Tamam.
Et vermezsin, ben ölüyorum.
Evet, korku map'indeyiz. Adı neydi? Adı
Kumliksa Kuntilan.
Kuntilanak. English.
Dur söylesem benim hesabımla ilgili.
Sen bu arada arkadaşlar bu çocuğun bildiğiniz gibi hesabı var. Adı neydi lan?
Miraç PUBG Mobile oldu. Değiştirdim ismini.
Neden? Çünkü bilmiyorum. Hesabı kapanacakmış. YouTube'dan mesaj gelmiş. Like atarsanız hesabını kurtarırız. Yürü. Yürü. Sen gidiyorsun bana ne?
Bu nasıl bir yer?
Oy.
Küçük bulut.
Oğlum bunlar küçük bloğa benziyor aslında.
Severim. Evet.
Korktum. Korktum.
Yeni başlıyor.
Sesini kısalım.
Mal oyunun sesini kıs.
Oyunun ben sesini sıfırladım.
Ana ses.
Oyunun ben sesini sıfırladım chat. Aa, oyuna geldik. By Bovo. Kırılmıyormuş. Adam buraya şey koymuş.
Prof.
Evet.
Ses.
Play kurallar. Kurallara <coughs> Adventure moddayız zaten.
Müzik. Kız.
Set rain 0.
Kız. Kız.
Oh, asla olmaz. Eksi 20 diye de bir şey yok ayrıca.
Kız. Kız.
Tutorial'a girmek istemiyoruz. Başlıyoruz.
Başlat. Play. Warning.
Aa, jumpscare var.
Ne diyor?
Kuntilanak. Gidebilirsin. Gidebilirsin.
Ben korkmadım.
Bye Bobo <laughs> Internet. Bu arada facecam açmıyorum.
International.
Aa, vurabiliyormuşum bir acıya hala.
Bu arada Yiğido ben ölüyorum biliyor musun?
Aa, ne alaka lan? Bir buçuk. Rahat dur. Oo, asansör.
Buradan mı gidelim?
Asansör girilmiyor. Ne?
Kapı var.
Oğlum bu ne lan? Burası çok karmaşık.
Taşı beni. Ne diyor?
Turn on generator using 3 run to the... Aa tamam. Olay şu. Neredesin? 3 tane şey açacağız. Ne alabiliyor muyum? Alabiliyorum valla, benim çiçeğim oldu. Umurumda neyse.
Annem, annem, anne.
Çiçekleri ver.
Yiyeceğim, yiyeceğim, anne.
Fotoğraf lan o. Fotoğraf. Fotoğraf o.
Fotoğraf mı o zaman?
Bu kadar korkma adamım.
Hücum! Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Annem. <laughs> Fotoğraf mı?
<laughs>
Fotoğraf, fotoğraf.
Fotoğraflı jumpscare.
Aynen fotoğraf, fotoğraf, aynen.
İyi geceler.
Aynen, aynen.
Aa, uyuyamıyorum.
Aa, abi şeytan abi.
Ben buradan... Mona Lisa. Değil. Değilmiş, tamam.
Mona Lisa olmasın o?
Fotoğraf sandıkta ne buldun?
Şalter.
Tamam, bu o işimize yarayacak.
Şu kapıyı açacağız.
Emin misin? Burada kütüphane var.
Kapı zaten kapısı açılıyor.
O kardeşim öyle değil. Beklemen lazım.
Gel gel. Gidiyoruz. Kütüphane vardı orada. Kütüphane. Kütüphane.
İlk baş üstüme atladı, sonra beni jumpscare'ledi. Aa, üçgen kafa.
Aa, bu ne lan?
Üçgen kafa. Gizli bir yer mi var?
Peynir. Yok, burası meme. Geri dön, geri dön. Onu eğlence amaçlı koymuş. Bu da demektir ki easter egg falan bulabiliriz. Bu peynir adam mıydı? Onun gibi bir şeydi. Oraya gir.
Aa, burayı açtım.
Of. Of adam.
Ay.
Adam foto. Tamam, bir ikinci şalter.
Adam kendi fotoğrafını koymuş.
Oğlum sen niye sen Survivor'da mısın lan?
Görmüyor musun?
Tamam.
Ben acıktım.
Let's go. Burayı açacağım.
Şunu aç.
Açılmıyor. Sanırım en başa geri dönüyoruz. Bu iki yoldan birine gideceğiz. Şimdi şurada kan olan yer mi yoksa yeni mi koridor?
Şuna. Şuna şuna. Biraz daha sen önden git.
Biraz da ben... Oo.
Me.
Nefret ettiğim şeylerden biri. Üst kat. Bu arada bunun direkt...
Çık lan kapıyı aç.
Aç. Açtım. Olmadı. Bunu açtım. Ne var orada? Sandık boş. Bunu aç.
Uy uy. Hepsi benim.
Lan yemek. Şerefsiz yemek aldı.
Sana da veririm.
Yak. Bulurum belki. Evet.
Bulamazsam veririm.
Korkmanın bir nedeni isimsiz bir oda. Ben açacağım.
Ay bu ne?
Aha, anahtar. Bebeğin odası.
İçen bu ne?
Hayır, bebek odası.
Kırdım.
Hayır, bebek odası. Ne oldu lan? O neydi?
Ses geldi de hiçbir şey görmedim ama.
<laughs> Kim vurdu?
Senin
Burası bebeğin odası mı? Tamam, açıyorum. Aç.
aynısı, tövbe tövbe. Hani lan bebek?
Bu arada böyle korkanlar izle. Aa, sandık.
Bu arada bebeki öldürmüşler.
İkinci şalter. Sende şalter vardı.
Evet.
Oğlum yine bu adam. Evet, adı yazıyor. Keju Şoge.
Nevjogit. Nejogit.
Artık hayır.
Artık.
Bebek sıçmış.
Evet, bebeği anasından emdiği sütü burnundan getirmişler.
Biraz kafam. Aa! Aa!
Hadi gidelim aşkım.
Burada yersem dayak yer. Tamam, yemedik.
Anasından emdirdiği.
Aa, sende var değil mi lan bir tane şalter?
Evet.
Tamam, asansörden açabiliyoruz. Ama ben hala şuraya gitmeyi istiyorum ya.
Hani açılmıyor. Salak.
Turn on the... Aa.
Salak.
Oraya gideceğiz. Tamam, oraya gideceğiz. Oraya gideceğiz. Şey bulacağız. Bir tane anahtar bulacağız.
Gel.
Şey anahtarı.
Git.
Ben niye? Oğlum burası geldiğimiz yere birazcık benziyor.
Beraber gidelim.
Aa.
Arkadaşlar çok tehlikeli.
Tuvalet.
Tuvalete girme. Tavsiye etmem. Tavsiye etmem. Tavsiye etmem.
Tuvalet.
Ama sen ama küfür edeceğim.
Ne oluyor lan?
Sana da tuvalete girme. Aa, emzirme tuvaleti.
<laughs>
Çık bir. Aa, aa, aa. Tuvalet bana sokuyor.
Çıkar mısınız? Bu oraya asla gitmem bu arada. Onun storage'in anlamını biliyorsun değil mi lan?
Ne?
Aa, yine o. Ya bir git ya.
Nedir?
Ben bu... Aha vallahi anahtarı buldum. Tamam, generator'ın anahtarını bulduk. Ben hepsini açacağım. Yemek falan belki bulurum.
Al.
Yemek.
Dur bekle. Dur dur. 8 tane bende vardı. O yüzden 8 tanesini alayım. Hemen atlayayım yemek yeme.
Hadi sana. Lan kartopu kafamda var. Çıkardım.
Al atıyorum.
Kartopum oldu.
Attım. Alsana oğlum.
Ver. Ver.
Hadi gidelim.
Eyvallah. 9 tane. Nom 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 nom.
Bende 9 tane vardı, bir tane yedim.
Anahtarı bulduk.
Şunu açacağız.
Hayır onu değil, gel gel.
Evet.
Gel gel. Gel bak. Bunu açacağım, sen yürü. Açtım. Yürü. Oy. Generator'a gideceğiz. Şalterleri takacağız. Asansöre evet. Koy şalterleri.
Koyun çık.
Sen de koy sonu buraya.
Çık.
Çalıştır. Ve onu çalıştırır mısın?
Sigara içmek yasaktır.
Oh. Tamam. Evet, asansörümüz açıldı. Go to the elevator ünlem işareti. Kaç.
Bekle, ben çok yavaşım.
Çok yavaşsın, koş.
Kapat.
Dokundum. Gidiyoruz. Bir daha mı bassam? Tamam, geri vazgeçtim. Neyse. Yürü. Bus bus bus.
İlerle.
<laughs> Kartopu var bende.
<laughs>
Aa hadi be, gitti. <laughs> Nasıl gidiyor? Oğlum bu çok kötü. Ya bu açıldı da yürüyün lan, umurumda değil.
Hiç korkmadım bu sefer.
Öcü, zombi öcü. Ben de korkmadım. Anahtar, neyin anahtar?
Ben aldım.
Randy'nin odası. Randy kim? Aa valla bende.
Alacaktım da bırakmadım.
Yok, yere düştü.
Ha budur muhtemelen şu. Evet bak bu.
Evet.
Ah, abi jump scare var.
Açtım.
Gir.
Aa, adam. Adam. Help me.
Help me.
Hayır. Sen kimsin? Ben diyor. Sen kimsin? Oğlum vurma.
Vurma. Biri vuruyor.
Ben vuruyorum.
Ya vurma.
Tamam.
Vurma.
Tamam tamam tamam. Bir dakika, ne dedin? Randy Randy I just that I was. Oo, kötü şeyler diyor.
Ne diyor? Açamıyorum.
Aa.
Ne diyor?
Aa, kötü şeyler.
Bebek, memek. Vurmasın, ağzına koyarım ha.
Mal burada oturmuş. Oğlum vurma, ben vurmadım.
Kim vuruyor o zaman bana?
Benim etimi görebiliyor musun? Dur, çiçek atacağım. Buyur kardeşim. Al çiçek. Aha. Aa, Miraç çiçeğimi aldı. Kardeşim buna vurabiliyor muyum?
Gel yanıma.
Hayır.
Aa, etim yok.
Envanterinde koymuş. Aptal çocuk. Yürü. Aa.
Var. Çift kapılı. Biri açmış bunu. Git orada bir şey var. Aa, ben o jumpscare istiyorum.
Yürü lan.
Ananı, babanı, kacını, teyzeni, sülaleni.
Oh yeah. Oh yeah.
Gel lan.
Susan. Aynı.
Aynısı.
Aynı şeyi yedik.
Aynısı. Hiç kovmadılar.
Orada da var. Vazgeçtim. Üye değilmiş. Close.
Kapalı.
Kapalı. Orada da yol var.
Mezarlık, cehennem var.
Oradan nereye gidiyor? Köy. Köye gidiyor. <laughs> Nereye gidiyoruz?
Allah! Geçer misin?
Köye gidelim. Oh, orada. Oh, what the f.
Hangi köy?
Köy ileride. Öyle diyor. Galiba.
Burada. Bir şeyler var.
Sana iyi günler Miraç. Ben gelmeyeceğim. Köy, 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 köy.
Oğlum bak. Çubuk kraker.
A.
Köy.
C. B nerede?
Bu köyü kurtarmalıyız galiba. Öyle bir anlama geldi.
Ne alaka? <laughs> Komik.
Onun çünkü köydeki kan takip edeceğiz.
Oo, kan gidiyor. Sen takip et ya, ben dedektif, ben emekliyim.
Ben de dedektifim arkadaşlar gerçekten.
Ayrıca sen kapı.
Gelsene.
Açabiliyorum. Bu da demektir ki.
Ya açabilirsin.
Evet. Kanı takip edeceğimizden emin misin?
Evet.
Çünkü gece ve uyumak istiyorum.
Yiğitcan.
Heh.
Bu evde bitiyor.
O evde mi?
Şu.
Neredesin? Oh my god. Oğlum ba.
Şu ev.
Bu arada şunu söyleyeyim. Havasında sabah adam buranın hepsini şeyle kapanmış. <laughs>
Şu evde.
Ah yürü lan. İstemiyorum. Aynı. Baby corpse. Baby corpse. Take the baby to the asap.
Ne diyor? Arkada bir şey var, arkada bir şey var, arkada bir şey var.
Arkada dediğin. Ah, what the fuck. Ha, bu komut. Ne yürü.
Ne aldın?
Baby corpse. Yara bu ne lan? Bebeğin kötü şeyleri olabilir mi? Take the baby to the cemetery. Asap. Ne diyor lan bu? Fiziksel bunu bulacak mıyız? İyi geceler.
Hani oğlum?
<laughs> Aa, yatıyor. Neyse, günaydın. Gidelim. Aa, bir köyü araştırsak mı? Geri döneceğimizi sanmıyorum.
Zaten köyü araştıracağız.
Neden?
Gelsene.
Biz dedektif miyiz ama? Ben gidiyorum. Yok boş. O adam oradaki sandığı kırmış, çakal seni. Ece Sama. Buraları full araştırsak mı acaba?
Zaten öyle yapacağız.
<laughs> Tamam. Gidemiyoruz bu taraflar. Suya girsem.
Bu arada neredesin? Hakikaten sen kaybettin ha gördüm.
Oradayım. Adını kapatırsan öyle olur.
Oğlum evleri gez.
Ben bu arada video devam ediyor mu etmiyor mu bilmiyorum. Bak zamanlayıcı devam ediyor ama burada şey gözükmüş.
Aa bunlara gidemiyoruz. Yiğit burada bir şey var.
Ha tamam, video devam ediyor. Ne?
Bak gidilmiyor.
Biliyorum, bariyer koymuş çakal.
Ben de zıplayarak geçtim.
Çakal adam. Aa, biz
Gittim valla.
bir yere. Nereye git?
O eve.
Ne yaptın lan?
Zıplaya zıplaya kenardan.
Atladık.
Aa.
Evet, adam onu silmemişti. Aha. Biz buraya geldik. Tamam. İngilizcemiz fazla yok. Follow the blood trail. Take the baby to the... Aa. Take the baby. Bebeği al. Nereye? Asap. Cemetery. Cemetery asap.
Kaldım burada.
Ünlem. Bu bir yere mi götür diyor. Bir gelsene ya, bir başlangıç noktasına geri gidelim. Kaldın orada, aferin sana.
Nah kalır.
Çakal. Abi bir dakika, orada yer. Neyse boş. Tamam aynen tamam tam. Geri dönüyoruz.
Niye? Oğlum benimki jete bağlı çıktı.
Adama sor, ne bileyim ben.
A C. A A.
Orayı gördük zaten.
Biz buraya gelmedik mal. Aha.
Biz buraya
Sigara içmek yasaktır.
<laughs> sigara içmek yasak. İçeni keseriz. İçiyor musunuz beyler? Yapmayın. Oğlum arı mı lan o? Kelebek.
Ormanda. Sen neredesin hakikaten bu arada?
Bu arada oyun donuyor da Miraco'da oyun donuyor. Benim fazla mı şey yaptım? Oğlum bende şimşek çakıp duruyor. Miraç'ın ayarları mı çok güzel. Açıldı mı?
Bende de çarpıyor.
Ha, açılmış. Açılmış. Aynen.
Bebeği bulacağız.
Kayıp boş. Ah. Buldum.
Bak.
Put the baby in the creek. Aa, bu bebekmiş lan.
Sen dedin.
Koydum.
Hadi gidelim. Bir şey olmadan gidelim.
Koş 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 koş.
Okay.
Asap dediği yer neresi? Buraya mı gidiyoruz?
Aa, koş diyor Yiğit o. Önlem çıktı. Koş şu an.
Önden çıktı dediğin ne? Bebeği koyduk diyor. Rende. Aynı asap. Koş. Benim oyunun FPS 0 bu arada. Buradan gidebilir miyim? Hayır.
Kırmızı kan, kırmızı kan.
İlla ben bu aptal yolu takip edeceğim.
Ulan.
Yarro.
Çiu.
Burada kan gölü, kan suyu. Ben gidiyorum ya. Gidemiyorum. Nereye gitmek zorundayız? Oyun bir şeyse. Oğlum çakma lan, öldürürüm seni.
Oyunun ağzını etti çaka çaka.
Çakal çakal. Fazla çakıyorsun.
Gelmediğimiz evlere gidiyoruz.
Ne alaka? O eve geri gidiyor diyeceğim ben. Bu eve geri gidiyor.
Mal direkt kenardan gitseydin ya.
Eğer burası da değilse en baş. Burası değil. Dön.
Bak bana ne.
Tamam tamam, gel gel. Şeye gidiyoruz. O geldiğimiz yoldan geri döneceğiz. Gelsene.
Sanki oradan bir şey geçti ama.
Johnny.
Ben yere bakarım ki sen. Oyun hala donuyor. Lan çakma artık.
Oyunu o donduruyor ha.
Çık. Sen çoğu oyunu donduruyor ya kesalı.
He bak.
Senin için söylemesi kolay. Ben daha söylemedim. Oyun donuyor. Ben koşunca oyun çok fazla donuyor.
Bak
Yürüsem oyun donmuyor.
Koşma o zaman.
Neden? Ben koşmak istiyorum.
Benim gibi yavaş yavaş.
Miraç'ın oyunu neden? Hiç donmuyor.
Maşallah de.
Şalak. Maşallah. Bir dakika ben chat'i yine okuyayım. Bu adam bize Get back to Randy <laughs> ASAP before it's too late. Ne diyorsun sen? Buradan yürümek zorundayım. Çat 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 çat. Ne yapıyorsun lan? Merhaba F. Özledin mi bizi? Bence hiç özlemedin. Geldik eve. Şimdi bize Robux. <laughs> Yapma şunu. Yapma şunu, sesten nefret et. Adam öldü. Kapılar kapandı. Sen mi kapadın lan, doğruyu söyle.
Yoo.
Tamam hadi yürü. Yürü. Aynı jumpscare sonuçta. Fark etmez. <laughs>
Seni tarmalaya bağlayıp öldürürüm ha.
Fark etmez. Aynı oyun. Aynı jumpscare. Asansöre mi gideceğiz? Yürü. Adam. Aa, adam neredeydi lan? Geride mi kaldı adam? Aa, oradan değil. Dur dur dur. Asansöre değil de. Şu Randy'nin odasına bakalım. Eğer orada değilse asansör.
Hani Randy?
Randy'nin odası oradaydı en son. Orada adam.
Biz buna girdik mi? Aynen.
Orada adam. Adamın kafası yok.
Ondan bağırdı.
Sorry Randy, I'm late. Miraç'o sen niye geç kaldın? Midem bulanıyor Miraç.
Benim de aa!
Sen ne verdin bize Miraç?
Aa, bir şey olacak abi.
Yapma. Yamete.
Gel.
Randy. Kuntila.
Bitti.
Bilmiyorum. I am angry.
Bitti.
Randy. Şunu yemeği kes. O ne lan? Ben sinirliyim. Yani önümüze atlarsa öldürürüm onu. Diye. I apologize. Oğlum bu adamı öldürmemiş miydi? Adam geri doğdu. Come back to me. Bana geri dön. Şurası. Evet. Bu kadar.
Oyun bitti. Evet arkadaşlar.
Video bitti. Yapımcılar. Bovo. Bunu biliyoruz. Randy kim lan? Karakterler. Tamam. Aa buradaymış. Lan bu. Biraz bu. Bu.
Bu kim?
Bu. Bu bizi koval. O yapımcı, öbürleri de karakter. Ha bu. Ha bu şerefsiz.
Vurma ya.
<laughs> Neden?
Arkadaşlar.
Yakında bir Posong oyunu gelecek. Onu da çekeriz. Yapımcıyı güzel MCTV'den indirirsin. <laughs> Bası tutmayacağım, vuracağım.
Arkadaşlar videomuz bu kadar da. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Takip edip like atmayı unutmuyoruz.
14. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.